Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu tezkereye bu sefer de turizm açısından karşı çıktı. Turizmin gelişmesi için savaştan uzak durulmasını isteyen Kılıçdaroğlu konuşmasını Turizm Trendleri Zirvesi'nde yaptı.
Eğer turizmin gelişmesini, büyümesini istiyorsak savaşlardan uzak durmak zorundayız.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Turizm Trendleri Zirvesi'nde konuştu.
Turizmin önemli noktalarından birisi de barıştır.
Suriye tezkeresini turizm üzerinden değerlendiren Kılıçdaroğlu, turizmin önemli noktalarından birinin savaş olmayacağını söyledi.
Turizmin önemli noktalarından birisi de barıştır. Hoşgörüdür, sevgidir, dinlemektir, merakını gidermektir. Ama asla ve asla savaş değildir. İnsanoğlu her turizmi merak edebilir. Doğayı, kültürü, sağlığı, tarihi, çevreyi. Ama insanoğlu savaşı merak etmez.
Kılıçdaroğlu turizmin gelişmesi için savaştan uzak durulmasını istedi.
O nedenle eğer turizmin gelişmesini, büyümesini istiyorsak savaşlardan uzak durmak zorundayız. Bu da sadece siyasetçi olarak benim görüşüm değil. Olmamalı da zaten. Ülkesini seven, insanı seven, insana saygı duyan, onun düşüncelerine saygı duyan herkesin ortak paydası olmak durumundadır.